An ekrana verdiğimiz bina, site, Tuğyan ve Sultan'ın Büyükçekmece'de bulundukları site, gözaltına alındıkları nokta arkadaşlar. Bu sitede gözaltına alınıyorlar. Kaldıkları yer, lokasyon burasıymış. Ajansların geçtiği görüntü bu arkadaşlar. Şu anda ekranlarda Büyükçekmece'deki o lokasyon, o bina işte Tuğyan ve Sultan ekipler tarafından bu binada gözaltına alınmış.
Gözaltı sayısının artacağını söyleyelim. Gözaltı sayısı artacak ve bugüne kadar bahsedilen o bu arada dosya artık öne alındı Engin. Dosya öne alındı. Artık burada kaçış demek delil karartma demektir. Hangi delillerin karartılıp karartılmadığını biz hani şimdi Yalova doğru yola çıktık. Şu an vapurdayız. Çok az bir yolumuz var. Buradan direkt adliyeye geçeceğiz. Pardon, emniyete geçeceğiz. Oradan bekleyeceğiz.
Hı hı.
Olay yerinden emniyette de bir görüşme yapmaya çalışacağız. Gitmeden de bir temasa geçmeye çalışacağım. Emniyette bilgi var mı yok mu diye. Emniyet önünden açarız. Oradan bilgi alırsak daha detaylı bir yayın orada yaparız. Güzel de olur. Ama şunu söyleyelim. Bu dosyada tırnak içinde hani işte cinayet demek, hani bu iş artık cinayet demek çok şey bir kesin bir şey olur. Bu dosya halen belirsiz. Şu an kaçmaya çalışan ve delil karartmaya çalışan büyük ihtimal iki kişinin dosyada gözaltına alındığı şey var, haberi var. Ama onun dışındaki her şey şu an itibariyle iddia. Yani biz de gidip olay yerinde göreceğiz. Şimdi buradan oturup ne sallasak şey olur yani.
Ben bir yandan da ajansları tarıyorum arkadaşlar. Yeni bir görüntü var mı? Şu an en son gelen görüntü bu arkadaşlar. Ekrandaki görüntü burası Beylikdüzü'nde Tuğyan ve Sultan'ın gözaltına alındıkları site arkadaşlar. Şimdi ama işler değişti Fırat. Bir nebze olsun.
Aha.
Çünkü ilk çıkan bilgilerde hani öyle bir lanse edildi ki Sultan ve Tuğyan bavullarla tam kaçmak üzereyken yakalandı gibi bir şey lanse edildi. Hani benim gözümde şahsen bir araca binerken veya bir deniz aracına binerken öyle bir şey canlanmıştı. Şu an ajansların geçtiği haber bu sitede gözaltına alındı. Bu da neyi koyuyor önümüze? Demek ki bu fiziki takip sonuna kadar yapıldı. Konuşmalar vesaire dinlendi, tespit edildi. Emin olunduktan sonra eve girip gözaltı yaptılar. Ya da binadan çıkarken gözaltı yaptılar.
Şimdi Engin, Engin, özür dilerim. Arada bir giriyorum çünkü şeyden dolayı, bu şebeke kesintisinden dolayı.
Hiç sorun değil, hiç sorun değil Fırat.
Şunu söyleyelim. Bakın şimdi arkadaşlar, bize gelen çok sayıda duyum var. Çok sayıda duyum var. Emniyetin önüne gitmeden kesin bir şey söyleyemeyiz. Ama raporların geldiği Engin, raporların dosyaya girdiği söyleniyor. Eğer böyleyse CNN Türk'ün iddiası kasten adam öldürme doğru haber sayılmış olur. Çünkü artık kanallar kasten adam öldürme yayını yapıyorlar. Kasten adam öldürme dediğiniz artık delilli, bulgulu, belgeli kaydında öyle açıldığı söylenir o zaman Engin. O zaman kayıtlar öyle açılmış olur. O yüzden biz şeye gitmeden göremeyiz. Adliyeye gitmeden göremeyiz.